Selamlar YouTube. Bugün bugün sizlerle yoncamızı çevireceğiz. Öncelikle videoya başlamadan önce aşağıdan bir like atmayı, like attıysanız da kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni kanal açtığımızı biliyorsunuz. O yüzden destek olmaya lütfen başlayın artık, çünkü o kadar fazla bir abonemiz yok. Şu an size çoğu şeyi göstermeyeceğim. Hatta şu an kapısını kapattığım arabayı falan ben görürsünüz de e, bunların daha videoları çekilecek. Çünkü ee, <laughs> sizden sonra, yani bıraktığımdan sonra bir sürü gelişme oldu ve sizin seveceğiniz çok gelişmeler var. O yüzden bakalım bugün ee, şimdi dört yüz seksen ne? Hatta dört yüz sekseni de bilmiyorsunuz. Evet, dört yüz seksen şu an üniversal yok. Üniversal nerede olduğunu da bilmiyorsunuz. Hiçbir şey bilmiyorsunuz. Hepsini anlatacağız. Ee, o yüzden şimdi dört yüz seksenin yanına gideceğiz. Tırmıkları takacağız ve yoncaya gideceğiz. Yonca'da bütün <laughs> yoncalarımızı çevireceğiz. Yağmur geliyor çünkü balye olması gerekiyor. Hadi bakalım. Şöyle gidelim. Yoncamız <coughs> dört yüz seksenin yanına doğru. Motosikletimiz burada. Motosikletimiz fual duruma getirdim. Çalışıyor şu anda. Hiçbir sıkıntısı yok. Hatta karbüratörünü falan yeniledim. <coughs> Bakalım gidelim. dört yüz seksen orada, dört yüz seksende. Onu da bilmiyorsunuz. <laughs> Onların hepsi anlatılacak bakalım. Gidelim yanına. Ondan sonra çalıştıracağız. Tırmığı takacağız. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor yorumlarda bekliyorum. Instagram hesabımda sol altta veya alt kısmında var. Alt tire İlhan Demir alt tire, ben yine de söyleyeyim. Oradan takip etmeyi unutmayın. <clears throat> Video işlerimize yavaş yavaş başlıyoruz. Artık e, kanalımız kapandı. Bilenler bilmeyenler anlatsın. Telif haklarından dolayı ta bilmem kaç e, şey önceki adını söyle. P U B G Mobile videosunda kanalımız kapandı. Orada şarkım mı ne artık hiç belli değil. dört yüz seksenimiz kabinli. Yani o oha, şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama görüyorum, burada bir A var, burada bir A var. Aman Allah'ım. Uf, bayağıdır bir bilmiyoruz, o yüzden hiç sevmem. Hiç sevmem hiç. Bakalım dördümüz çalışacak mı? Dokunma lan bana. Uuu, her yer. Evet. Marşımızı basalım. Biraz bu e, içeride traktörün içinde birazcık ses kamera kısmaya çalışıyor, o yüzden boğuk çıkıyor. Kusura bakmayın. Bayağıdır çalışmıyor ve tek marş. Adam ya. El frenimizi indirelim. Şöyle. Evet. Hatta şunu da kapatayım. Elimde tripod var. Daha iyi görün diye. Altıya mı taktım? Büyük ihtimalle altıya taktım. Ne oluyor ya? Bayağıdır dört yüz seksen kullanmayınca sıkıntı oldu.
Şimdi yanaştı. Ay, bakalım. Ayarlayacağız. Takacağız. Önce <clears throat> pehlivanı çıkaracağız. Pimleri şuraya bırakalım. Bir tane de kepçe çalışıyor şuralarda herhalde. Eyvah. Unuttuğumuz bir şey var. Orta kol almayı unuttuk. Neyse. Şunu takalım. Orta kolda getirip takarız. Tek. Gördünüz. Şimdi bir taraf oluyorsa <clears throat> bir tarafı bir takalım. Şimdi ben bunu takarım. Normalde kaldırıp hemen de azıcık geri geleyim. Çünkü takılmayacak. Şöyle yapalım. Bir dakika. Şu şuraya girerse girmiyor. Şimdi gençler makineyi taktık. Bunu çevireceğiz. Çevir bakayım. Öteki türlü, öteki türlü. Buna değecek mi? Buna değer. Dur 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 dur.
Kapat kapıyı camı.
Olmaz. Şimdi biraz yukarı. Yukarı lan. Dur böyle. Heh. Onun alakası yok.
Yem oturmadı.
Demin azıcık oynuyor.
Dur bir dakika.
Heh. Tamam. Şunu da sökelim.
Bunun bir tanesinin bir şeyi düşüyordu.
<clears throat> Ay, şu düştü yok zaten. Yapacak bir şey yok.
E düşer o.
Düşecek yaptım. Şurası yok. Mecburen kaybolduğu için yapacak bir şey yok.
Telle bağlasaydık.
Şimdi her şeyini ayarladık. Bir şu üsttekinin pimi çıkıyor diye bir telle pense aldık. Çıkarsa telle bağlayacağız. <laughs> Koyayım teli. Şey, telle Gürkan abim getir. Onu aldı mı gideceğiz bakalım. Şimdi tarlamıza gelmiş bulunmaktayız. Yoncalarımızı çevireceğiz. Gürkan abim sürgüyü kapıyı açıyor. Bakalım gideceğiz. Bekliyoruz. Geçiyoruz. Şimdi şu dereden geçeceğiz. Şu ara riskli. Çünkü e, yukarı falan tırmık takılabilir. O yüzden dağın içinden geçiyoruz ama yoncanın içine çıkacağız. Yani burada tırmıklar takılıyor. Ama yapacak bir şey yok. Şu anda gidiyoruz. Şimdi yoncamızın yanına çıkacağız. Şu yukarılara inşallah takılmaz. Yukarılarda şeyler var. Dallar, budaklar sıkıntı yani.
Böyle. Üç tane yonca var. Biri orası, biri burası. Buralarını ee, tam iyi çıkmadığı için şeye bıraktık. Hayvanlara yedirdik. E, tohuma bırakacağız. Tohumları yere dökülecek. Ondan sonra e, güzel güzel tekrardan yoncamız çıkacak. Diğer yoncamızı biçtik. Orası güzel oluyor. Bunlar yeni ekildiği için burası ve şu yan taraf görüyorsunuz. Yeni ekildiği için iyi çıkmıyor. Mesela şu ortası boşluk vesaire vesaire. Bu diğer yoncamızı çevireceğiz. Bakalım. Şuradan da geçebilirsek sıkıntı olmadan. Şimdi ayarlayacağız. Görebilir mi? O niye öyle olmuş?
Pense nerede?
Dur şeyi döndürür.
Yok o şeyde.
Böyle. Aynen. Şimdi çapraza da çevireceğiz abi. Çapraza da çevireceğiz. Hı. Yok o tarafa değil, bu tarafa. Sen ittir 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 ittir, ben sana tamam diyeceğim. İttir. İttir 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 ittir. Tamam. Biraz kendine çekmen lazım. Tamam. Şimdi bu kolu kaldıracağız. Bunu yukarıdan mı yapılıyor? Ne oluyor böyle yapınca? Arkası mı kalkıyor, önü mü kalkıyor bunun?
Hani bakayım alınca.
Önü kalkıyor değil mi? Arkası iniyor.
Yani bilmiyorum, önü kalkıyor ama. Arka sabit duruyor şu an. Komple kalkıyor şu an ya. O tabii önü kalktı yani yerde.
Tamam oldu.
Arka bak pek yere değmiyor ama.
Hı?
Arka yere Evet, tamam.
Değecek ya bak. Şimdi yapacağız. Gel bak bakalım gel. Ver kamerayı. Biraz da burada çekeyim. Evet dostlar, şu anda yapıyoruz. Bu kenarlarda zaten çok bir şey yok. Yoncamız şu an nemli. Ee, biraz fazla durduğu için sararmış. Artık yapacak bir şey yok. Nemli çeviriyoruz ki e, yaprakları düşmesin. Şu an kenardan alıyorum. Birkaç tur böyle atacağım. Rahat hareket edebilmek için. Ondan sonra normal e, sıra yapmaya döneceğim. Bakalım.
Göklere, yıldızlara dalmışım ama tüm hayallerimle.
Gençler. <laughs> Şimdi bunu kopardık. Dedim ya düşmüştü diye böyle çıkıyor. Buraya bağlayıp tel yapacağız bakalım. Bir de şu an tarlamız bitmiş bulunmakta. Sadece şu toplanıkları elle hemen dağıtı dağıtı vereceğiz. İşimiz bitiyor bakalım. Şunu takacağız. Şunu takalım bakalım. Burayı da düzeltelim. Geliyoruz. Ayarladık. <laughs> Çıkıyoruz. Dereden geçeceğiz. Ondan sonra kapıyı kapatacağız ve işimiz bitecek bakalım. Kapıyı kapatacağız bakalım. Kapımızı da kapatalım. Ondan sonra bakacağız bakalım. Her neyse gençler, bir videonun daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, abone değilseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bu arada yorumlarınızı aşağı bekliyorum, önerilerinizi vesaire. Görüşmek üzere. Bay bay.